Zaten bir şey yok da. Toz toprağa gidiyorsun ya.
Temiz zaten ya. Ha ha. Temiz. Yaprağın şeyini atalım. Azıcık olunca suyu azaldı. Bir yandan çiğnensin.
Bunun altına ne koyacağız?
Ha, şey evde ileyen var abkalında.
Altına bir çuval koyalım anne, öyle ileyen koyalım.
Hakikaten.
Oraya.
Ha, konuş.
Ne güzel oldu.
Bir de İştir var da ök dibinde kalsın anam.
Böyle iliştirimiz var mı?
Bir daha dök, bir daha dök.
Kalsın kalsın erken. Kalsın.
Bir daha dök. Azıcık ök azaldı.
Hmm.
Bu şey kasa var içeride. Bir dakika. Dur ökünü.
Hı, erken yağmur yağmur. Kış geldi. Yaz ne zaman geçti gitti.
Dur bir ökünü alalım.
Nereye alacaksın anam onu?
Neyi?
Şeye, o kasayı koruzana. Şu, buna mı yiyelim de katalım.
Hı?
Ona mı katalım?
Neyi?
Şunu şey, on değil.
Katmayalım gari. Ondan çuvala katalım.
On değil onu.
He. Rengine katalım.